Selamlar arkadaşlar. Ufuk çizgisinin altında, kuzeyde kalan subjektif evlerin sonuncusuna batıya doğru saat yönünün tersine devam eden yolculuğumuzda kuzeybatıdaki güneşin battığı noktanın hemen altındaki 6. alan. Hizmetkar, son, değişken, toprak. Subjektif Başak Merkür, sorumluluk, ustalık, beceri, özveri, adanmışlık, analitik zeka, 6. ev. Ufuk çizgisinin altında kalan kişisel evlerin sonuncusu. Ve bu noktaya geldiğimizde 5. eve kadar geliştirdiğimiz tüm yeteneklerimizi kemale erdirebileceğimiz arenaya ulaşmış oluruz. Bu evde maddeyle ilişkili durum ve olaylar, konular yaşayarak deneyim elde etmeye devam eder ve öğreniriz. Öğrenim hala devam etmektedir. Klasik astrolojide hizmetkar, hizmetçi ya da hizmet evi olarak tanımlanan 6. evde esasında her şey bu kadar basit değildir. Öyle ki bu ev aynı zamanda kişinin fıtratında saklı olan hüneri ortaya çıkararak parlatıp dünyaya sunduğu, kendine güveni ve öz yeterliliği deneyimlediği, yaratıcılığını da keşfettiği alandır. Bu nedenle 6. alanda mükemmellik ve etkinlik özelliği de işler hale gelecektir. Bu özelliklerle beraber analitik zeka ve ayrıntılı metotlar kullanarak sıkı çalışma tutkusu da görünür hale gelir. Ancak bu alanda hizmet özelliği tamamen tahtından tabii ki edilemez. Mesele beden ve zihnin bir araya gelerek sistemli ve disiplini elden bırakmadan kahramanın yaşam içerisinde üstlendiği tüm rolleri, sorumlulukları ve günlük olarak gerçekleştirmesi gereken işleri yerine getirmesidir. Mesele buysa, bu sağlandığında hizmet kavramının da ifa edilmesi zaten gerçekleşecektir. Yalnız bunu sağlamak için etkin bir şekilde dünya sahnesinin bu bölümü deneyimlenmesi gerekmektedir. Bu deneyim de beraberinde belirli bir metot dahilinde organize hareket etme sorumluluğuna haliyle işaret eder. Bir organizasyona dahil olarak sistematik bir şekilde hareketi sahneleyen kahramanımız, rolünün hakkını vermek için bitmez bir meraka, analitik zekaya da sahip olmalıdır haliyle. Ayrıca titiz çalışmalı, mesleğini ve günlük işlerini yaparken fedakarlık yapmaktan geri durmamalı. Gerek iş gerekse sosyal sorumluluklarını aksatmadan dengeli bir yaşam hayatı, yaşam tecrübesi deneyimlemelidir.
Kişi kendisi hakkında bir içgörüye ulaşmak için deneyimlerken içine düştüğü, doğduğu yaşamı, hizmetinden faydalandığı ya da hizmet verdiği kişilerle ve hatta bakımını üstlendiği evcil hayvanıyla olan ilişkisini dahi çimento gibi sağlam temeller üzerine oturtmalıdır ve tüm boyutlarıyla ele alınmalıdır ilişkiler. Öyleyse yaşamın bu sahnesinde bu denli sorumluluk üstlenen kahramanın aynı zamanda bedenin ihtiyaçlarını da dikkate alması, bedenin sınırlarını belirlemesi, sağlığına ve kılık kıyafetine de dikkat etmesi gerekmez mi? Bu gereklilik nedeniyle olsa gerek 6. evde kişinin fiziksel sağlığı ve dış görünüşü hakkında da bilgi edinilir. Beslenme alışkanlıkları, fiziksel kondisyonu, yemek hazırlama ve yeme şekli, kıyafet seçimi ve tarzı, düzenli bir dış görünüşe sahip olması, titiz ve gerek beden gerekse kıyafetlerin temiz, bakımlı olması da bu alandan tahlil edilir. Ayrıca bu alan genel sağlık durumuyla ilişkili olmanın yanı sıra kahramanın fizik bedenindeki hassas ve zayıf noktalara, karın bölgesine, bağırsaklara, apandiste ve bel kısmına da işaret etmektedir. Günün aydınlanmasına yarım kala, tam uykunuzu kemale erdirecek dinlenişin son demlerini yaşarken siz telefon çalar. Akşamdan kalma, yarım yamalak duygularla sabaha kadar uyumamış arkadaşınız dinç bir şekilde işe gitmeden önce dinlenmeniz gereken zamanı gerekli gereksiz kaygılarla adeta sizden gasp eder. Yarım saat dinledikten sonra sizin için hiçbir anlam ifade etmeyen ve değer atfetmeyen gereksiz konuları arkadaşınıza vermiş olduğunuz 3 cümlelik tavsiye aydınlanmasına vesile olur. Ve telefonun diğer ucunda evreka, evreka çığlıkları size kadar ulaşır. E peki ya ben dediğinizi duyar gibiyim. Merak etmeyin, siz de oldukça mutlu hissediyorsunuz ve kendinizle gurur duyuyorsunuz. Hatta kahkahalara boğulmamak için gülüşünüzü müebbetle yargılamak üzeresiniz. Sadece kendinizi düşünerek bencilce hareket etmediniz ve sabırlı bir şekilde yarım saat arkadaşınızı dinleyerek her ne kadar gereksiz konularda olsa onun derdine derman oldunuz ve bir çözüm ürettiniz. Alt tarafı yarım saatinizi harcadınız ancak keskin analitik zekanız sayesinde Meselenin özünü hazmettiniz ve sahip olduğunuz beceriyi bir başkasına faydalı olmak için kullandınız. İşte burada siz de artık öz yeterlilik duygunuza güvenebilir ve bu yaşam deneyiminde doyuma ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla sahnenin 6. alanında sergilediği bu davranışıyla kahraman, yani siz alçak gönüllülüğü öğrenmiş, sınırlarını kabullenmiş, gerek fiziksel gerekse psikolojik sağlık durumlarını tahlil ederek hem kendisi hem de diğerleri için alabileceği tüm sorumlulukları üstlenerek yerine getirmiştir. Her şeyin yolunda olduğu durumlarda bu sahnede başarılı bir performansın sergilendiğinden söz edilebilir ve kendisini saflaştırarak kahramanın kusursuzlaştığı da söylenebilir. Artık kahraman tek gayesini, dublör, çırak olarak yer almaya başladığı bu sahnede yerine getirmiş, baş aktör, usta olarak mezun olmaya hak kazanmıştır. Ancak her şey yolundaysa, aşırı durumların, vurgunun söz konusu olması durumunda hayatın gerçekleri ve zorluklarıyla yüzleştiği halde sınırlarını net olarak belirleyemeyen kahraman, hayat deneyimlerini tahlil etmeye fırsat bulamadan kendisini insanlara ve dünyaya sunma telaşına düşebilir. Esasında kendine has beceriyi keşfedememiş ve sınırlarını zorlarcasına geliştirememiş, genişletememiştir henüz. Yaşamında hissettiği temel boşluğu doldurmak adına olsa gerek anlamlı sorumluluklar üstlenmiştir, üstlenmek istemiştir. Ancak verecek hiçbir şeye sahip değildir. Beceri, yetenek, ustalık, hüner bu haliyle olmadık işler üstlenerek sorumluluk alacak ve bedbaht bir hayat sahnesi yaşayacak, en adi rolleri üstlenmek durumunda kalacaktır. Süreç içerisinde içsel hedeflerini de tamamen kaybedecek ve sadece komutla hareket eden bir piyon haline gelebilecektir. Yozlaşan sadece fizik dünyada üstlendiği kimlik de değildir. Bununla birlikte çevresindeki herkes ve içsel varlığıyla kurduğu iletişimdir yozlaşan. Çift oluklu bir sahnede artık kahraman için akan sadece kir, inançsızlık, yetersizlik hissi ve doyumsuzluk duygusudur. Yaşadığı onca felaketin, hezimetin ardından kahraman öz yeterliliğini de kaybedecek. Öz yeterliliği konusunda da şüpheye düşecektir. Ve emin adımlarla gölgeye doğru yürümektedir.
Gölgeye ulaştığında ise antisosyal, içe dönük, yalnızlıktan hoşlanan ve sahnelenerek dünyaya kapılarını ardına kadar kapatan bir duruma girecektir. Esasında gölge sadece sır olan hususlar hakkında gizli ve özel bilgilerle aydınlatacakken kahramanı, sabırsızlığıyla sınanan kahraman bu gizemli mabedi kendi elleriyle kurduğu bir zindana çevirmiştir. Bu durumdan çıkış yolları aramadan önce, zindandan çıkarmadan önce kahramanı, kadim astrologların, bilgelerin aktarımlarına bir kulak verelim. 6. eve hastalık evi denir. O hastalıklara, sebeplerine, müzminliğe, kölelere, cariyelere, duruma, zulme ve bir yerden bir diğer yere taşınmaya delalet eder. İlk üçgen hastalığa, ikincisi kölelere, üçüncüsü niyet ve düşünceye işaret eder. Hastalık dendiğinde akla sadece fizik bedenin değil, eş zamanlı olarak metafizik bedenin de sağlığını yitirmesi gelmelidir arkadaşlar. Kişinin en büyük hastalığı ise kendini bilememe halidir diyebiliriz. Tamamlanmak için iş, eş ve neticesinde eşe ihtiyacı vardır kahramanın. Ancak kendini bilememe hali çıkmaz sokakların labirentinde süresi belirsiz bir esarete, yolculuğa çıkmasına sebebiyet vermiştir. İlk vurgu bize hastalıklar hakkında bilgi verir. Hasta olan beden midir yoksa ruh mu? İkinci işaret hizmet alışverişi. İçerisinde bulunduğu mesleki ve hizmeti, hizmet verdiği ve hizmet aldığı çevreden ibarettir. Son işaret ise bu ikisi, ilk ikisi halledilmeden içine düşülen düşünce durumu ve ardından beliren niyetle hareket tarzı. Yapılması gereken her şeyin cevabı esasında 6. alanda saklıdır. Bu alanda aktif olan burç ve bu burcun yönetici gezegeninin bulunduğu alan tahlil edilmelidir. 6. alanda bulunan tüm gezegenler ve bu alanın köşesel ve toprak evleriyle ilişkisi mutlaka değerlendirilmelidir. Tüm bunlara ek olarak 6. evin başlangıç çizgisine yakın, orbu düşük olan gezegenler de tahlillere devam edilmelidir, dahil edilmelidir. Ve devamında 6. evde bulunan burç eğer misafir bir burçsa bu burcun 6. alanın doğal burcunun, Başak burcunun Ve Başak Burcu'nun yönetici gezegeninin durumu da tahlil edilmelidir arkadaşlar. Toparlayacak olursak, anahtar kelimelerimiz hizmet, son, değişken, toprak, subjektif, Başak, Merkür, fiziksel sağlık, günlük iş yaşamı, özveri, çalışanlar, beceri, iş yeri, işin içeriği, iş yerindeki işin içeriği, yaşam tarzı, çalışmanın sonuçları, iş yerindeki ya da yaşamdaki çalışmanın sonuçları, iş arkadaşları adanmışlık, fiziksel yaşamı düzenlemek, ustalık, analitik zeka, çıraklık, beden ve zihnin ilişkisi, sağlık bilinci, hastalıklara yatkınlık, geleneksel ve alternatif tıp, verimlilik ve hayatın zorlukları. SWOT analizi yaparsak 6. alana, kahramanın ete kemiğe bürünerek intikal ettiği dünyada beraberinde getirmiş olduğu, fıtrat üzere sahip olduğu özellikleri, yeteneği geliştirmeye haiz olması, geliştirebilecek olması ilk güçlü tarafıdır diyebiliriz. Bu özelliği beraberinde getirir. Sonrasında bu gelişimi sağladıktan sonra çevresinde bulunan, etkileşimde olduğu insanlara da faydalı olacak beceriler geliştirecek ve bu beceriler sayesinde onlara hizmet edecek ve öz yeterlilik duygusunu deneyimleyecektir. Fırsatlarına geldiğimizde herhangi bir alanda ustalık sağlayabilecek beceri ile burada bulunmuş olması, bu sayede hüner geliştirme, beceri geliştirme kabiliyetini deneyimlemesi ve kendine verilen sorumlulukları özveriyle ve diğer yolculara fayda üretecek şekilde yerine getirebilecek olması. Zayıf taraflarına baktığımızda fıtratına uygun, şahsına münhasır özelliği geliştirmek yerine kendisini sürekli meşgul edecek tek düze işlerle uğraşması. Bunun sonucunda sabit gelire mahkum, anlamsız ve öz yeterliliği sağlayamadığı, deneyimleyemediği bir hayat yaşaması. Bu deneyimde zor ve bunaltıcı işlerle uğraşarak önemsiz hissettirecek ikinci roller üstlenmesinin ardından öncelikle kendine, sonra da hayata karşı küskün hale gelmesi de bir diğer zayıf taraftır. Tehditleri ise özveri ve kendini feda etme fıtratı üzere dünyaya intikal eden kahramanın kişisel benliğiyle aşırı bütünleşmesi sonucu kendini kusursuz görmeye başlaması. Evet, bu bir tehdittir. Çünkü bu durum düzeltilmediği takdirde öz yeterlilik duygusunu yaşamanın Yerini fiziksel yeterlilik duygusunu yaşamaya bırakacak olması bir tehdittir arkadaşlar. Ve kişi kendini bu yolda tüketebilir. Evet değerli dostlar, 6. alanı da bu vesileyle tamamlamış olduk. Bir sonraki bölüme geçmeden önce eğitimin ekinde bulunan PDF dosyasını lütfen bir gözden geçirelim. Bugün tekrar okuyalım. Yarın 7. alana devam edelim. Hepinize esenlikler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.